Evet, Ali'den güzel bir şut. Şut çekişme.
Direkt.
Baybars. Direkt.
Abi e, şut çekerim sadece. Sadece şut diyorum. Bir daha bak demiyorum.
Sadece şut çek.
Tamam.
Baybars diyor ki sadece şut çekelim.
Sıra bende değil mi? Tamam. Sıra onda. Yok çok yakın.
Evet.
Gol değil ama.
Ege vurdu. Gol olmadı.
Ve direğe girdi. Ali. Ali
Evet, Ali vuruyor. Ali dümdüz vuruyor. Çok sade. Evet.
dışarı.
Top havada kaldı adeta. Ali, Ali vurdu. Çok sade bir vuruş.
Ege.
Kötü vuruş.
Vurmadım.
Demin ne yaptın o zaman? Takla atarak topla beraber mi gittin, Allah Allah. Evet, vurdu. Evet.
Gol. Gol.
Gol.
Bir sıfır. Bir gol attın.
Ege bir gol attı. Baybars sıfır. Baybars sıradaki Baybars.
Gol.
Evet.
Bir bir.
bir bir.
Uzatmalar yaptı bir dakika.
Evet. Ali. Ali düştü. Mükemmel bir düşüş. Ali vuruyor. Sıra Baybars'ta.
Onda onda. Hadi çek.
De kanka demin gol attın ya onda, evet. Evet, Ali'yi gösteriyoruz. Evet.
Gol.
Gol.
Bir. İki bir. Gol. Ya buralar çok ıslak.
Tabii olacak. Dün yağmur yağdı. Bugün de yağmur yağdı.
Ya kart kutumu düzgün yap.
Evet, Baybars'ın kart kutusu devrildi. <laughs> Hadi. Evet.
Gol!
Çığlıktan sekti. Gol oldu.
Ama sen ver ya. Gol o.
Gol.
Gol. İki iki aynen.
iki iki bir. iki iki bir değil mi?
İki. Aa çocuğa bak. Aşağı kadar top gitti. İki iki.
iki iki evet. Evet. Baybars iki, Ege iki.
İki iki.
Bakalım sıradaki golü kim atacak? Sıradaki sırada Baybars var değil mi?
Aynen. Ben mi iki miyim? İki iki.
iki iki evet. Baybars iki, Ege iki.
Sen attın iki oldu şimdi e, şeyde.
Gol atınca sevinç hareketleriniz nelerdir?
Yo, yes.
O ne ya?
Şu.
Ege?
Yapıyorum. Bir dakika. Ama çok yakından çekiyorsun.
Dur. Dur bir dakika, Baybars'tan gözükmüyor. Evet yap.
Unuttum.
Ya istediğini uydur işte bir şey.
Hatırlayacağım.
Tamam. Beşik.
Beşikli gol attı Baybars.
Ama üç iki.
üç iki.
Evet.
Gol miydi? Şimdi hatırlayamadım ama şu.
Üç iki.
Hatırlayamadım ama bu şu.
Sen
Şut onda değil mi? Gol bastı değil.
Ama bu gol sayılıyor. O iki kere atacak.
Evet.
Ben şimdi sonra ben atacağım.
Ali'nin evet.
İki kere. Herkes iki kere.
Ege vuruyor. Ege vurdu. Ali kurtardı.
Neuer.
Sırada Baybars.
Ter Stegen.
Hayır onda.
Bir daha mı atacağız?
Evet.
Ter Stegen.
Ege atıyor.
Neuer.
Ege.
Neuer.
Ege atıyor. Ege.
Gol! Gol!
Gol gol. Kurtardı ama.
Boy oğlum boy. Out.
Boy. Evet, out.
Hayır, tam doksana.
Oğlum boydan.
doksan, evet, doksana.
Tutamadın onu.
Hayır. Yandan yedi. Goldü o.
Peki ver pası. Ben atacağım şimdi.
Evet. Evet. Baybars. Baybars vurdu. Gol oldu.
İki kere daha atacağım.
İki atış hakları var galiba.
Ben pası ayak içine.
Çok yakın.
Evet, çok yakın. Ali itiraz ediyor.
Pası ayak içine verin. İster, ister denizde bayağı bir gidebilir.
Hayır dur.
Pis vurum vurdu. Gol. dört iki.
Dört iki.
Ege, bence kendini iyileştirmen gerekiyor.
Har dört yüz.
Adam dört üç, dört üç.
dört üç, evet. Evet, Ege.
Serkan kaç dakika oldu?
Ege vuruyor.
Dur.
Söyleme, dur. Ege vurdu. Ali kurtardı. Çaktırma, çaktırma. Evet. Ali başlıyor.
Hadi.
Ali.
Birinci şutu attı, ikinci şutu sıra.
Ege.
Agiri.
Birinci şutu atamadım. Attım ya.
Ege. Ege.
Dört şu an üç gol attı.
Ege hadi. Ege vurdu. Ali kurtardı.
Ege'nin şutları biraz kolay geliyor ama bana biraz. Bir de mi?
Hayır. Ben de sıra evet iki kere atıyor.
Hayır, bu iki kere attı.
Evet.
Attım sıra bende.
Evet. İki, iki tane şut çekti ve hiçbirinde de gol atamadı.
Baybars başlıyor. Evet, Baybars vurdu.
Atamadı.
Ya!
Gol değil. Ali kurtardı.
Tamam. Ama aramızda bir fark gol var.
Oh.
Haberin olsun.
Evet, Baybars vuruyor.
Gol!
Gol! Baybars.
Aramızda iki gol var.
beş beş üç beş üç.
Sen üç. On. Serper Sarpan geldi. Dört altı. Ben altıyım o dört.
Evet. Yeni bir adam geldi.
Her beş üç. One.
Hayır lan. Ondan ben iki farklıyım.
Maç maçı söylüyorum. Dur.
Maçtayız Sarpan çık.
Tamam.
Gel yanıma otur.
Toptan çarpabilirdik. Dakika.
Sakın kaybetme onu.
Gol değil.
Evet. Baybars şut attı. Gol değil.
Ben atmadım lan o Ege attı.
He, Ege attı, pardon.
Ben iki kere attım ya. İkisinde de gol değil.
Evet.
Bir tanesinde gol.
Baybars devam mı ediyor? Ege mi devam ediyor?
Ali e, ikinci atışını yapıyor.
Evet. Evet.
Adi. Adi.
Ege ikinci atışını yapıyor.
Adi. Adi.
Ege biraz sert vursan diyorum.
Adi.
Yok. Sadece en güzel şutları.
Ayak içi Adi diyeceksin.
Hop. Gol!
Aramızda bir şut var. Hala bir gol var. Şimdi sıra bende.
Hayır.
Evet.
Çizgide.
dört beş.
Ver.
beş dört.
Ver. Ver.
Evet.
Çok yakın.
Diyorum.
Telefona gelirse battınız.
Bilmiyorsun.
Evet.
Gol! Aramızda iki fark var.
Gol.
Aman kime?
Ya.
Ben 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 altıyım o.
Gol yedi.
Evet.
Ben mi? Hayır, sen dörtsün, ben altıyım.
Ali devam ediyor.
Çok yakın. Yakın.
Çok yakın. Senin atışların da neredeyse bu kadar.
Biraz çekeyim. Tamam, yeterli o kadar.
Ara veriliyor.
Dur lan.
Tıt.
Ara.